Atıyorum Fenerbahçe Hatay'a, Konya'ya kaybetti. Beşiktaş ya on üç puandayız, bizim buradan ekstra puana ihtiyacımız var. Bu şekilde de geliştirirler herhalde o puan tablolarını.
Hayır. Şimdi, şimdi e, maç rakibiyle. Yani üstündeki takımla.
Hı hı.
Sen eğer ben bu yarışın içinde olacağım diyorsan, on üç puandaysan, rakibin yirmi puandaysa ya da öteki yirmi üçe gelmişse kazanmak zorundasın. Yani o aradaki farkı açmamak adına.
Bir de Ender, böyle bir kadro varken elinde puan hesabı yapamazsın. O maçtan bu puan, bir puan, öbüründen üç puan falan. Bu takımla, bu kadar alternatifli bir kadroyla ben bu maçları nasıl kazanırım? Yani Erol Bulut'un öyle maç maç puantajı düşünmesinin mantığı yok bence. Yani bu kadroyla her maçı çık- kazanmaya çıkacaksın.
Erol Bulut açısından öyle, Sergen Hoca için öyle mi?
Tabii.
E Sergen Hoca artık bakıyor az hasarlı ne kadar giderim ama bu maçtaki olası bir beraberlik bile sıkıntı Beşiktaş açısından.
Peki şöyle baktığınızda örneğin Atiba, Mensah, Joseph, Oz, e, Gustavo Sosa, Ozan. Orta sahalar korakor değil mi?
Hemen hemen.
Değil mi?
Tabii.
Tabii Beşiktaş'ın
Belki biraz daha kreatifi Fenerbahçe olabilir ama korakor.
Evet.
son maçtaki formda görüntüsü belki biraz daha ağır basar ama dediğin gibi aslında mesela Sosa da yeni katılmış takıma, Beşiktaş'ta Mensah katılmış. Joseph şey yapmış. Fenerbahçe'nin ikilisi Gustavo ile Ozan en azından bir arada oynamışlıkları var.
Hı.
Size bir şey söyleyeceğim. Beşiktaş bir sıfır öne geçti.
Evet.
Böyle birinci maçı bir sıfır öne geçti. Bitirebilir mi maçı?
Gol yemeden.
Evet.
Bitiremez.
Yedek Fener yedek kulübesine bakmaması lazım.
Bak şimdi.
<laughs> Kimsenin <laughs> bakınca o maç bitmez.
Bak şimdi abi nereden nereye getiriyorum sizi? Öyle yok. Beşiktaş bir sıfır öne geçti. Geçer ya Beşiktaş atar gol bir sıfır şey.
Zaten hep iki takım gol atıyor bu maçlarda, karşılıklı gol oluyor.
Bitirebilir mi? Bitirebilir mi? Veya üstüne iki yapıp maçı bitirebilir mi? Onu soruyorum size.
Geçen hafta üç sıfır oldu değil mi hocam? Yani üç sıfır mı iki sıfır mı?
üç sıfır.
üç sıfır oldu. Ona rağmen zorlandı. Yani hamle şansı yok ki Sergen Hoca'nın.
Şey mi var? Fiziki olarak altmıştan sonra düştüğü kan...
Düşüş var.
Sen de katılıyor musun hocam o kanaate?
Kesinlikle katılıyorum. Ee, bir düşüş oluyor. Ee, artı hamle şansı olmadığı için diğer takımın hamlelerini göreceksin. E bir de senin yapacağın hamle yok. O biraz da moral motivasyonunu bozacak maç içerisinde. E, o dakikalar uzayacak psikolojik olarak.
Hocam bugün aslında biraz hamle imkanı var gibi sanki hocanın. N'Koudou gibi, Güven gibi, N'Sakala gibi, Wellington gibi, Güven, Oğuzhan, ha.
Valla N'Koudou'nun son maçtaki performansı hamle şansı bulur mu bugün bilmiyorum. Ee, ama tabii ki mecbur kalırsa hoca yapacak ki Sergen o konularda cesurdur. Ee, sıkıntı yaşamaz. Dediğin gibi Wellington var. Onun dışında ee, başka şöyle baktığımızda e, Güven Güven niye şans almıyor son maçlarda?
Güven, Oğuzhan.
Oğuzhan e, soru işareti, performansı nasıl olur? Evet, bugün biraz daha e, kulübesi toparlanmış gibi gözüküyor Beşiktaş'ın.
Mesela Gürcan son kupa maçında Mert Hakan iyiydi.
İyiydi.
Ferdi iyiydi. Thiam keza gollerle de süsledi performansını.
Hayır, şu, şu şans var.
Orada da e, Kemal Ademi yine gol attı.
Mesela Ender, e, Fenerbahçe'nin gir, giren çıkanları arasında çok büyük farklar yok.
Yani ilk on birinde işte Cisse çıktı. Kim var yedekte? Ademi var.
Bir de altışar tane eksik var bunların dışında.
Tabii tabii.
Yani
Yani vay demiyorsun. Ya da işte Novak çıktı, Caner girdi. Ozan çıktı, Mert Hakan girdi. Yani e, çok büyük denge farkı yok. Ama Beşiktaş'ta bu e, Feyyaz Hocam doğru söylüyor. Yani tabii yani ilk on bir ile kulübü arasındaki kalite farkı tabii bu göreceli, herkese göre değişir.
makas biraz daha açık. Bir, bir Kadıköy'e gidelim, lafını bitir.
Ee, bir, e, daha büyük. O yüzden e, mesela Beşiktaş Trabzon'u yendi, nasıl yendi? Öne geçti.
Hı.
Başakşehir'i yendi, nasıl yendi? Öne geçti.
Hangisi daha gergin olur bugün?
Yani iki tarafta gergin olur.
Fenerbahçe daha gergin olur.
Hangi taraf daha gergin olur bence?
Gürcan şu açıdan her zaman yukarıda olan riski yüksektir hocam.
Sence hocam? Daha puan olarak daha önde olan
Fener gergin olur.
Evet.
daha şey olmaz mı?
İki,
Stresli.
Öndeki gergin olur.
Evet.
iki tarafta gergin olur.
Ulan gelip beni bir çelmelerse diye şimdi.
Ama Beşiktaş'ın e, kaybedeceği şey çok. Mesela sonra Erman Hoca bize e, söyler, o kırmızı bekliyor çünkü.
Yani orada da o var.
Haklı da. Yani bu e, oyun gerilirse. Ama ma- maçın genelinde mesela
Hakemin babası da aptal çıktı biliyorsunuz.
Ya hocam biraz aptal demeyelim de yani bu seviyelerdeki olayları bilmiyor.
Aptal çıktı. Aptal çıktı. Aptal çıktı abi. Senin çocuğun, senin çocuğun hakemken benim babam da böyle bir halt yaptıydı biliyor musun? Futbolcuyken Coşkun Özür'e mektup yazmış. Oğlumu niye milli takıma almıyorsun diye. Duydum, öldürüyordum ya. Hani şey, çıldırdım ya. Sana ne ya? Niye giriyorsun benim işler?
Taş olursun hocam, taş.
Çıldırdım ya. Sana ne ya? İşte benim hiç, hiç haberim yok ha. Dışarıdan duyuyorum. Sen adam beyanat veriyor. Benim oğlum ufakken Galatasaray'ı tutuyordu diye abi. Dün.
Evet, yani işte evet.
Olacak iş mi ya? Sana ne ya? Yani nasıl bir babasın sen ya?
Ben Beşiktaş'ı severim, oğlum da küçükken Galatasaray'ı
hayır sa-
Buyurun.
hayır sa- samimiyetten ama Erman abi Türkiye'de yaşayan
tutardı demiş. Yani ne olacak bunda, ne var ya?
Ne mi olacak?
fut
İşte oluyor.
Ne mi olacak?
Maalesef oluyor. Maalesef oluyor.
Anlatsana bana ne olacağını.
Her Galatasaray maçı problem.
Görürsün ne olacağını. Çocuğun bütün önünü kesti be. Çocuğun bütün istikbalini oynadı. Fıkra var, anlatırım size maçtan sonra da, hani şeyden sonra, bu yayından sonra buradan adama basın ahlak yasasına aykırı çocuğun istikbaliyle ilgili. Tam öyle bir fıkra yaptı abi.
hayır
Bir Kadıköy'e gidelim. Muhabir arkadaşlarımız bekliyor bizi. Onlar da içeri girecekler. Şöyle bir toparlayın sevgili e, Selim. Sercan da yan yana. İşte, işte dostluk burada. Fenerbahçe Beşiktaş muhabirleri e,
Anlat anlat.
o o ekran önünde de öyle.
içeri girmek için hazır bekliyorlar. Ama sürekli birbirlerini <laughs> anlat diyor.
Ekran önünde de öyledir böyle. Yayın bitti dediğinde <laughs>
Çocuklar top sizde, buyurun.
Teşekkürler Ender Bilgin. Evet, biz de maç stada girmeden önce stat etrafından atmosferi son bir kez aktaralım. Tabii normalde derbi yaklaştıkça buradaki kalabalık artar, coşku yükselirdi ama sokağa çıkma yasağı bir yandan yaklaştığı için burası da yavaş yavaş e, hareket iyice kayboluyor diyebiliriz. E, aslında gün boyu verdiğimiz muhtemel on birlerin maç on biri olduğunu belirtelim. Tabii ben Sercan'a şunu şu bilgi verdikten sonra soru soracağım.
Fenerbahçe maça Maradona tişörtleriyle çıkacak. Antre ısınma esnasında futbolcuların üzerinde Maradona tişörtleri olacak. Bunu belirtelim ve Sercan'a çok kısa hemen dönmek istiyorum. Sercan bekle, evet on birleri bildik ama sence yine de bilmek başka bir şey, işin teknik taktik kısmı başka bir şey. Beklemediğin veya sürpriz olan bir yer var mıydı senin için?
Bizim dışımızda ilk on bir, muhtemel on bir konusunda yanılan çok fazla isim oldu. E, dün öğle saatlerinden itibaren Sergen Hoca'nın adeta kafasının içine girmişiz biz. Muhtemel on birimiz döndü. Özellikle burada Beşiktaş camiası içerisinde en fazla konuşulan konu stoperdi. E, Wellington üç günden bu yana antrenmanlara çıkmıştı ancak benim içeride konuştuğum kişiler fiziki olarak halen hazır olmadığını söylemişti. E, çünkü Wellington sadece bir koronavirüs süreci atlatmadı. Aynı zamanda e, ad-, adalesinde bir problem de vardı. Yaklaşık on altı on yedi gün boyunca antrenmanlardan uzak kalmıştı. O nedenle teknik heyet orada fiziki olarak daha hazır durumda olan ve kazanmış bir on biri orada ortaya koymuş olduğu performansla ikili stoperi bozmak istemedi. Necip Montero ikilisine böyle bir, e, çözüm önerisi buldu. Ayrıca Sergen Hoca'nın antrenmanlarda çalıştırdığı nokta şu: Wellington'a oranla, e, Francisco Montero pasla daha iyi çıkabilecek olan, ayağına daha hakim olan bir stoper. E, yapılan son taktik çalışmasında da Sergen Yalçın, e, buna vurgu çekmiş. Yani daha uzun topla değil ayağa çıkacaklar. E, kadro ile ilgili beklentimiz karşılığını buldu. Artık biz de maç saatini bekliyoruz.
Evet, Fenerbahçe kısmında da aslında herkes Serdar'ın oynamasını bekliyordu. Fakat kupa maçına baktığımızda Serdar doksan dakika sahada kalırken Lemos hiç oynamamıştı. Şunu belirtelim. Ee, geçtiğimiz günlerde bir haber yapmıştık. Lemos'un oynadığı maçlarda Fenerbahçe'nin yediği gol sayısı, Serdar'ın oynadığı maçlarda Fenerbahçe'nin yediği gol sayısı şeklinde. Burada bence dikkat çekici bir sonuç var. Buradan bu tercihi de anlamlı kılabilir. Hafta boyunca da şunu demiştik. Novak ve Caner arasında kararsızlık yaşıyor e, Erol Bulut diye. Hatta ben Caner'in bir adım önde olduğunu söylemiştim ama son tercih Novak oldu. Bence burada Beşiktaş'ın da o kanadın etkili olmasının payı olduğunu söyleyelim. Stat çevresinden aktarabileceklerimiz bu kadar. Ee, şunu söyleyelim, Beşiktaş yöneticiler de birazdan gelecekler. Fenerbahçe yöneticiler de onları karşılayacak ve maça geçecek diyelim ve başkanın da yolda olduğunu ekliyor Sercan.
Başkan yolda.
Sözü bu son bilgiyle stüdyoya bırakalım.
Evet, teşekkürler arkadaşlar. Sabahın ilk saatlerinden itibaren yoğun bir mesai verdiler ve vermeye de devam edecekler. Hep birlikte e, derbiyi maç sonrasında da tabii ki iki tarafı takibi sürdüreceğiz. Şimdi Feyyaz Hocam, sen büyük bölümü Beşiktaş'ta olmakla birlikte bir bölümü Fenerbahçe'de de bu derbiyi oynadın.
Oynadım.
Kaç hatırlıyor musun? Öyle bir şeyin var mı? Tutar mısın yani şu kadar oynadım.
Yok.
Fener derbisi, Galatasaray derbisi gibi.
Çok uzun oldu Ender. Unut. <laughs>
Çok oldu. <laughs>
E, bayağı bir derbi oynadım. Hatta en sevdiğim maçlar da derbiler.
Hayır, demin, demin dedi ki ben nasıl kaçırmışım o golü dedi ama Fener formalı. <laughs> Beşik, Beşiktaş maçında. <laughs>
Kaçmayacak bir goldü. Ee, çok enteresan maçlardı. Eskiden derbi hocam da çok yönetti. Yani başka bir havası vardı o seyirciler yarı yarıya. Sonradan çok değişti derbilerin ama bana göre hala derbiler Türk futbolunun lokomotifi. Çünkü Avrupa Avrupa'daki başarılarımıza bakınca, daha doğrusu başarısızlığımıza bakınca burada derbilerle avunmaya devam edeceğiz gibi geliyor.
Bayram ya.
Ama hakikaten de keyifli oluyor derbiler. Özellikle oyuncuların, iyi oyuncuların bana göre sevmesi gereken maçlardır bunlar. Çünkü rakiplerinle birebir kalma şansın vardır.